12 Eylül'de PKK Kuluçkası Cezaevinde kanlı bir olay. 12 Eylül 1980 yılında yapılan askeri darbenin üzerinden neredeyse yarım yüzyıl geçmiş. Bir gün sonra CIA'in Türkiye şefi Paul Henze'in dönemin Amerikan Başkanı Jimmy Carter'a "Bizim çocuklar başardı" diyerek haber verdiği darbenin 45. yıl dönümü olacak. 12 Eylül darbesi eski Türkiye'de her 10 yılda bir defa yapılan darbeler dizisinin en kanlı olanlarından birisidir. Darbenin generali Kenan Evren'in bir sağdan bir soldan diyerek çocuk yaştaki insanları bile astığı o darbenin sonucunda nice ocaklar sönmüş, nice yuvalar dağılmış, nice insanlar işlerinden atılmış ve niceleri de yapılan işkenceler sonucunda sakat kalmıştı. Bizim kuşak 12 Eylül darbesini iliklerimize kadar yaşadık. Benim de en acı hatıralarım arasında yer alan bu darbe sonucunda yaşadıklarım üzerinden bunca zaman geçmesine rağmen hala capcanlı olarak yerli yerinde duruyor. Diğerleri bir yana, fakat Diyarbakır Askeri Cezaevinde yedek subay olarak askerliğimi yaparken yaşadığım bazı travmalar ruh sağlığımı bozdu ve 45 yıldan beridir hala o olayların olumsuz tesirini üzerimden atamadım. Okul bittikten sonra 1983 yılında asker oldum. 4 ay kadar Tuzla Piyade Okulu'nda yedek subay eğitimi aldık. Buradaki eğitim süremiz bittikten sonra dağıtım olacak ve bu dağıtım yerlerimizde kura ile belirlenecekti. Bir süre bekledikten sonra nihayet kura çekim günümüz geldi. Tuzla Piyade Okulu'nda torbadan Diyarbakır Askeri Ceza ve Tevkif Evi İç Emniyet Bölük Komutanlığı emrine yazısıyla kura çektim. Farkına varmadan, hiçbir bilgi sahibi olmadan dünyanın en şiddet zulümlerinin işlendiği hapishanelerinden birine gelmiştim. Ben gittiğimde cezaevinde isyan vardı ve Kenan Evren darbesinin üzerinden 3 yıl geçmişti. Ümraniye'de bir halk otobüsünde bıçaklanarak öldürülen Yüzbaşı Esat Oktay Yıldıran'ın inanılması güç işkence hikayeleri anlatılıyordu cezaevinde ve hala izleri de yaşıyordu. Öyle sanıyorum ki insanın insana yaptığı kötülüklere tanıklık etmek, elinden bir şey gelmeden o kötülükleri izlemek, izleyenin ruhunda ve vicdanında tedavi edilemeyen ağır hasarlar, yaralar bırakıyor. Ne yazık ki ben de bu ağır yaralarla uzun zaman yaşayan biriyim. Diyarbakır sözcüğünün geçtiği her cümle yıllardır ciğerlerimdeki o iyileşmeyen ve kabuk tutmayan yaralara kıymık gibi batıp geçmektedir. Daha önce Mardin Milletvekili Orhan Miroğlu'nun başkanlığını yaptığı Türkiye Büyük Millet Meclisi İnsan Hakları Komisyonu'nda da birçoğunu anlattığım acı hatıralarımdan sadece bir tanesini buraya alacağım.
Cezaevinde haftada 2 gün görüş yaptırılıyordu. Çarşamba ve cuma. Görüş günlerinde sık sık askerlerle mahkumlar arasında sorunlar yaşanıyordu. En büyük sorun ziyarete gelenler arasındaki yaşlı insanların Türkçe bilmemesiydi. Zira 1982'de yapılan darbe anayasasının ifade hürriyetini düzenleyen 26. maddesinin, basın hürriyetini düzenleyen 28. maddesinin 2. fıkrasında ve daha sonra 1983'te yapılan kanunla tamamen yasaklanan Kürtçeyi konuşturmuyorlardı. Hakkari'li gencin yaşadığı zulmü unutmak mümkün değil. Ziyaretler genellikle asteğmenler nezaretinde yapılıyordu ve o sırada cezaevinde bulunan toplam 5 asteğmen kendi aramızda bu sorunu yazılı olmayan bir yöntemle cezaevi idaresine pek fazla fark ettirmeden çözüyorduk. Şöyle ki, ziyaret günleri görüşme yapılırken 2 asker mahkum tarafında, 2 asker de ziyaretçi tarafında oluyordu. Biz de görüşmenin yapıldığı iç emniyet tarafındaki mahkum kabinine, mahkumun yanına Kürtçe bilen bir asker, dışarıdan da ziyaretçinin kabinine Kürtçe bilen başka bir asker koyuyorduk ve çok zor durumlarda birkaç kelime konuşturarak ziyaretçi ile mahkum arasında kısmi bir iletişim sağlıyorduk. Cezaevi idaresi bu yönteme fazla ses çıkarmıyordu ama bu işi ben biraz abartmış olacağım ki bir gün sarı bir zarf aldım. Zarfın içindeki o meşhur yarım sayfalık ince parşömen kağıtta şunlar yazıyordu. İhtar, Sayın Piyade Asteğmen Ferman Karaçam, ... tarihinde sorumluluğunuzda yapılan ziyaret esnasında Türkçenin dışında başka bir dilde görüşme yaptırdığınız tespit edilmiştir. Tekrarı halinde ilgili yönetmelikler gereğince hakkınızda işlem yapılacaktır. Bilgi edinmenizi ... Bu kağıdı katlayıp cebime koydum. Aradan bir iki hafta geçmişti. Cumhurbaşkanı Kenan Evren, Diyarbakır'ın yanlış hatırlamıyorsam Dicle ilçesinde bir ilkokulu ziyaret etti. 4. ve 5. sınıflarda birkaç çocuğa okuma yaptırdı. Çocuklar muhtemelen bir cumhurbaşkanı karşısında heyecanlandılar ve metinleri doğru okuyamadılar. Bunun üzerine darbenin kahramanı okullarda Türkçenin yeterince öğretilmediği için esti gürledi, Ankara'ya döndü. Bu olayın ardından birkaç gün sonra tüm cezaevinde Kürtçe konuşmak kat'i surette yasaklandı. İşte bu kat'i surette yasağın konulduğu günlerden birinde ziyaret yaptırıyordum. Koğuşlardan birinin görüşmesinin başlamasından 2-3 dakika sonra dışarıdaki ziyaretçi koridorunda ansızın bir kadın sesiyle feryatlar, figanlar, çığlıklar koptu. Tam o sırada askerlerden biri yanında 25-30 yaşlarındaki mahkumla birlikte iç emniyetten sorumlu olarak ziyaret yaptırdığım için mahkumun benimle görüşmek istediğini söyleyerek yanıma yaklaştılar.
Genç mahkum şunları anlattı. Ben Hakkari'nin Uzundere ilçesindenim. Bir tek felçli ve yatalak annemden başka yakınım yok. Evimiz de merkeze çok uzakta. Burada 4 yıldır yatıyorum. Annem ziyaretime hiç gelmemiştir. Yakın köylüler buraya gelirken anamı da alıp getirmişler. Yalnız bu son Kürtçe yasağından sonra bizim oralarda ailelerimize hapistekilerin yani bizlerin dillerini TC dağladı demişler. Şimdi anneme dilimi gösterip Türkçe olarak yalan söylemişler, sizi kandırmışlar, dilim sağlamdır diyorum. Fakat Kürtçe konuşamadığım için annem bana inanmıyor. Ağlayıp yüzünü başını yırtıyor. Müsaade edin birkaç kelime Kürtçe söyleyip durumu anlatayım dedi. Bu sırada dışarıdaki koridorda 3-5 kişinin zapt edemediği yaşlı kadın tırnaklarıyla yüzünü kanlar içinde bırakmış, bembeyaz saçlarını yolmaya çalışıyor ve feryadı çıktığı kadar bağırıp ağlıyordu. Bu canlı insanlık dışı trajedi karşısında kendimi güçlükle zapt edip cebimdeki kağıdı genç mahkuma uzattım. Okudu ve bir anda geriye döndü, arkadan yumruklarını sıktığını ve duvara doğru koştuğunu gördüm. Aradan bunca yıl geçmiş, hala şu anda bile bunun ötesini ne hatırlayacak ne de yazacak takat bulamıyorum kendimde. Kenan Evren ve arkadaşları bu ülkenin binlerce gencinin katilidir. Yüzlerce defa diriltilip tekrar tekrar öldürülseler sadece yaralarımız tazelenir. Asıl olansa öbür taraftır. Şair de soruyor ya, siz nereye kaçarsınız? Emek alından boşalır, söz girerse yürürlüğe, konuşmaya başlarsa kitap. İşte bütün mesele de burada. Kitap konuşmaya başlayınca nereye gidecek zalimler? Ferman Karaçam, Haber 7.